Özdenak ailesinin değerli bireyleri, sevgili Galatasaraylılar, değerli basın mensupları, bugün burada kulübümüzün divan üyesi, kulübümüze yıllarca hizmet etmiş değerli futbolcumuz Gökmen'in vefatı dolayısıyla bir arada bulunuyoruz. Gökmen, Türk futboluna iz bırakmış, milli takımda defalarca hizmet etmiş, Galatasaray'ın simgesi haline gelmiş çok önemli bir futbolcumuzdu. Kendisi yirmili yaşlarda Galatasaray Spor Kulübü'ne gelmiş. Orada verdiği hizmetlerle Galatasaray'a büyük katkılar sağlamış bir kişiydi. Galatasaray'ın tarihi yazılırken Gökmen'in çok özel bir sayfası olacak.